Bir güzel Adana sabahında sizlerle kutlu bir amaç doğrultusunda yapılan toplantının açılışında bulunmaktan memnuniyetimi ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli katılımcılar, sağlık ve turizm bundan on yıl öncesine kadar birbiriyle hiç yolları kesişmeyen iki ayrı sektördü. Sağlık daha çok kar amacı gütmeyen alanda, insanların en ihtiyacı olan alanda hizmet veren bir sektör. Turizm ise daha çok kar amaçlı ve tanıtım amaçlı yapılan bir faaliyet alanıydı. Ama on yıldır sağlıkla turizmin yolları sık sık kesişiyor. Hatta buna sağlık turizmi adı altında veya medikal turizm şeklinde de zaman zaman sıkça kullanıyoruz. Ama sağlık ve turizmi bir araya getirince hemen üçüncü bir cümle kurmak gerekiyor. Milyar dolarlardan bahsediliyor. Sağlık turizmi dendiği zaman yüz milyar dolarlık dünya çapında bir global pastadan bahsediliyor. Ve değerli bakanlarımız da sık sık ifade ediyorlar. Bu yüz milyar doların beş milyar dolarını ülkemize çekmemiz gerekir diyorlar. Niye? Çünkü Türkiye gelişiyor, büyüyor. Türkiye'nin sağlığı büyüyor, Türkiye'nin turizmi büyüyor. Türkiye'nin zaten değiştirilemez ama geliştirilebilir son derece mükemmel özellikleri var. Bu özellikleriyle biz bu pastadan en azından ilk aşamada beş milyar dolarlık bir rakamı çekebiliriz şeklinde ifade ediliyor. Tabii dünyada da esasında sağlık turizmi ile ilgili potansiyel giderek büyüyor. Sebebini anlamak çok zor değil. Bütün dünya yaşlanıyor. Beklenen yaşam süresi artıyor. Örneğin ben iki bin ikide müsteşarlığa başladığım zaman Türkiye'de baş, beklenen yaşam süresi altmış dokuzlar civarındaydı. Bugün yetmiş üç civarında. Daha yaşlı bir nüfusla karşı karşıyayız. İnsanların ekonomik durumları da düzeliyor. Hem nüfus yaşlanıyor hem ekonomik durum düzeliyorsa ortaya sağlık hizmetlerinden almamız gereken daha kaliteli bir hizmet kavramı ortaya çıkıyor. Yani insanlar yaşlılığında ve gençliğinde daha kaliteli bir hizmeti almak istiyorlar. Ama aynı zamanda o kaliteli hizmeti alırken ceplerinden daha az para çıksın istiyorlar. Yani daha ekonomik bir hizmet olsun. Hem kaliteli hem ekonomik bir hizmet olsun.
İlaveten bu hizmeti alırken, yani sağlık turizmi amaçlı hizmeti alırken ben yeni yerler keşfedeyim, yeni güzellikler göreyim istiyor. Yeni iklimler, yeni mevsimler, yeni tatlar, yeni bir takım özelliklerle karşılaşayım, bir keşif süreci olsun istiyor. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman bir ülkenin vatandaşı hem sağlığını almak hem de sağlığını alırken yeni güzellikleri keşfetmek amaçlı bir turistik faaliyete girişiyor. İşte buna sağlık turizmi diyoruz. O yüzden sağlık turizmi sürekli gelişiyor, sürekli büyüyor. Bu sirkülasyonun artması doğal olarak ülkemizi de olumlu yönde etkiliyor. Baktığınız zaman Türkiye'nin de bu pastadan giderek payını artırarak aldığını görüyoruz. Çünkü bizim gerçekten çok kaliteli sağlık personelimiz var. Sadece doktorlarımızı kastetmiyorum. Yani sadece doktorları kastetsem belki hoca kendisi de tıp doktoru olduğu için onlara şikeli davranıyor diye akıldan geçebilir. Ama bütün sağlık çalışanlarımız ki sağlığın bir ekip olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Hemşirelerimiz, sağlık memurlarımız, diyetisyenlerimiz, fizyoterapistlerimiz, podologlarımız, her türlü sağlık çalışanımızın kalitesi dünya tarafından tescillenmiş durumda. Sağlık hizmet binalarımız giderek artıyor, giderek güzelleşiyor. Artık sağlık hizmetiyle, yani fiziki yapıyla insan gücü ve ekipman arasındaki ilişki giderek daha iyi kurgulanıyor. Sağlıkta dönüşüm programı ile ilgili konular, e, hayata geçtikçe o zaman bizim sunduğumuz hizmetin kalitesi de artıyor. E, ülkemizin ekonomik anlamda diğer ülkelere göre daha uygun olması da o pastadan aldığımız payın her geçen gün artmasını da sağlıyor. Bizler Adana olarak bu işe bigane kalabilir miydik? Hayır, kalamazdık. Tarihini tam olarak hatırlamıyorum. Arkadaşlarımız, e, dernek mensubu arkadaşlarımız daha net hatırlayacaklardı ama zannediyorum iki bin on başıydı. Dedim ki ben eski bir sağlık müsteşarı ve Adana'ya aşkla, şevkle bağlı bir milletvekili olarak bu işe öncülük yapmam lazım diye başladık. Kamudan ve özel sektörden arkadaşlarımı çağırdım. Dedim ki arkadaşlar, Adana kendisini tanıtma noktasında eksik olan bir şehir. Adana hep tarihinin eskisinde kalan bir takım güzelliklerle anılan ama çok büyük potansiyelini ortaya çok fazla koyamamış bir şehir. Biz çok ciddi turizm potansiyeline sahibiz. Her geçen gün artan bir sağlık hizmet kapasitemiz var.
O halde bunu bizim sağlık turizmi amaçlı kullanmamız gerekiyor. Bizim Adana'yı yeniden şahlandırmanın yollarından bir tanesi sağlık turizmidir dedik. Bütün arkadaşlarımın kamu, özel sektör, üniversite, değişik kurum temsilcilerinin hepsinin çok ciddi bir aşkla bu işe yaklaştığını gördüm. Ve sonra biz bu işe koyulduk. Daha sonra bir Sağlık Turizm Derneği kurduk. Ve bildiğim kadarıyla Türkiye'de sağlık turizmi amaçlı kurulan ilk dernek Adana'da. Daha sonra Türkiye'nin değişik yörlerinde de bu dernek faaliyeti, dernekleşme faaliyeti oldu. Ve biz ilk yılın sonunda, derneğin kuruluşunun ilk yılının sonundaki bu derneğin bir numaralı kurucusu da arkadaşlarım sağ olsunlar âli cenaplık gösterdiler. Beni tensip buyurdular. Bu dernek kurulduktan sonra birinci yılın sonunda muhasebe ettiğimiz zaman yaklaşık bin üç yüz civarında yurt dışı kaynaklı hastanın bu şehre gelip Adana'mızın hem sağlık hizmetlerinden hem de diğer güzelliklerinden istifade ettiğini gördük. Bu bize yeni bir heyecan verdi. Dedik ki bizim başta bölge olmak üzere dünyanın her yöresiyle, Orta Asya'sıyla, Orta Amerika'sıyla, Avrupa Birliği'nin gelişmiş ülkeleriyle ciddi ölçüde bir tanıtım faaliyetine geçmemiz gerekiyor. Ama benden daha iyi Sayın Sürenkök anlattı. Dışarıdan bir gözün sağlıktaki gelişmeleri anlatması gerçekten beni çok gururlandırdı, onurlandırdı. Dünyada artık sağlık gelişmişliğin bir göstergesi değerli dostlar. Üç kritere göre sağlık hizmetlerinin gelişmiş olduğu ortaya konuyor. Birincisi sağlık göstergeleri. Yani bebek ölüm oranı ne oldu? Anne ölüm oranı ne oldu? Ona bakılıyor. Bebek ölüm oranı benim müsteşarlığa başladığım dönemde binde yirmi sekiz buçuktu. Bugün binde sekizler civarında. Anne ölüm oranı keza iki bin iki sonunda binde yüz binde yetmiş civarındaydı, altmış sekizdi. Bugün yüz binde on beş buçuk civarında. İkinci gösterge vatandaşın finansal açıdan korunması. İşte biraz önce Sayın Adana Sanayi Odası Başkanımız da çok veciz bir şekilde ifade ettiler. İnsanların cepten yaptığı harcamalar yarıdan daha azına düşmüş. Yani yüzde yüzden daha fazla bir azalma, yarı yarıya bir azalmanın birazcık daha ilerisinde. Bendeki rakamlar yüzde on iki civarında, yüzde otuz ikiden yüzde on ikiye inmiş durumda. Üçüncü gösterge ise vatandaşların memnuniyet oranı. Baktığınız zaman iki bin üçün Mart ayında TÜİK verilerine göre vatandaşın sağlık hizmetlerine memnuniyet oranı yüzde otuz dokuz buçuk.
Bugün baktığınız zaman yüzde yetmiş altı civarında, yani yaklaşık bir kat artmış durumda. Bütün bu veriler sizin dünya çapında sağlık hizmetlerinin geliştiğini gösteriyor. Bunu sadece biz görmüyoruz. Sadece Adana Sanayi Odası Başkanı görmüyor veya diğer buradaki muhterem hazirun görmüyor. Hollanda'daki, Almanya'daki, Fransa'daki, İngiltere'deki insanlar da görüyor. Örneğin İngiltere'de bir diz ameliyatı için bir yılı aşkın bir bekleme süresi var. İnsanlar o kadar süre beklemek yerine Türkiye'ye geleyim, o İngiltere'deki rakamın üçte birine hem diz ameliyatımı olayım hem de İstanbul'un güzelliklerini, Antalya'nın, Adana'nın, Türkiye'nin değişik yörelerinin güzelliklerini de keşfedeyim diyor. Dolayısıyla o üç tane gösterge bütün dünya tarafından takip edilen ve hizmeti alma noktasında insanlar için teşvik edici bir unsur haline geliyor. E keza Türkiye'nin güzellikleri zaten dillere destan. Yani sadece Adana'ya baktığınız zaman Adana'da on bir çeşit turizmin, Sayın Bakanım, on bir çeşit turizmin aynı anda yapılabildiğini görüyorsunuz. Yani aynı anda hem kayak yapabiliyorsunuz hem denize girebiliyorsunuz. Üzerinde durduğunuz zaman on yedi asır önce yapılmış bir taş köprünün varlığı size heyecan veriyor. İçinden otoban geçen bir yaylanın varlığı sizi gerçekten mutlu ediyor. Dolayısıyla, e, Türkiye'nin buna benzer, e, onlarca güzelliklerini keşfetmek yabancı insanlar için de, yabancı ülke vatandaşları için de son derece cazip oluyor. Tabii bizler bunları yeterli görmüyoruz. Bizler önümüzdeki dönemin çok daha güzel olduğunu biliyoruz. Ben zaman zaman güzel sözler bulduğum zaman farklı mecralarda paylaşıyorum. Geçenlerde Çinlilerin olağanüstü bir atasözünü gördüm ve onu Twitter'dan paylaştım. Çinliler diyor ki bir nesil ağaç dikerse diğer nesil gölgede oturur. Yani sizden sonra gelecek insanların gölgede oturması için bugünden ağaç dikmeniz gerekiyor. Bizler de bu güzide topluluğu bulmuşken sağlık yatırımları ilgili kısaca bir bilgi arz etmek isterim. Adana'da bin beş yüz yataklı devasa bir içinde altı tane hastanenin bulunduğu bir sağlık kampüsünün yapımı ile ilgili son aşamaya geldik. Yani önümüzdeki bir iki ay içerisinde inşallah o süreç bitecek ve biz oraya kazma vuracağız. Ve maksimum üç yıl içerisinde de, ki Adana'da birazcık daha erken biteceğini düşünüyorum mevsim şartlarından dolayı, devasa sağlık kampüsünü bu şehre kazandırmış olacağız. Şu anda altı yüz altı yataklı bir yeni numune hastanemiz var. Harikulade yatakları, mükemmel personeli var. Ben tasvir için şöyle bir şey söylüyorum.
Beş yıldızlı bir oteli düşünün. İçinde yattığınız yatağın düğmesine bastığınız zaman başınızı, düğmesine bastığınız zaman ayağını kaldırabildiğiniz, her türlü teknik ekipman için uygun bir donanımın olduğu bir beş yıldızlı otel odasını düşünün. Ama bunun bir artısı var. Vızır vızır hemşireler ve doktorlar etrafınızda dolaşıyor. Gerçekten bu fevkalade önemli bir sağlık yatırımı. Bu arada üç yüz yataklı bir, biraz önce Sayın Başkanımızın ifade ettiği Adana Devlet Hastanesi'nin yerine yeni bir nitelikli bir hastane yapacağız. Tam üç yüz yataklı bir hastane. Ee, Ceyhan'a iki yüz elli yataklı, Kozan'a iki yüz yataklı hastanelerimiz başlamak üzere. Karataş'ta bir yetmiş beş yataklı hastanemiz var değerli Bakan Yardımcım. Ama bu hastanenin sadece yirmi beş yatağını kullanabiliyoruz. Niçin? Çünkü şu anda Karataş'ın merkez nüfusu dokuz bin, çevresiyle beraber yirmi bin civarında bir nüfusu var ve o nüfusa hitap ediyor ve o nüfusta ancak yirmi beş yatağı kaldırabiliyor. Ama Karataş'ta biz turizm potansiyelini, ki Antalya'dan az değil, bu potansiyeli harekete geçirdiğimiz zaman o yetmiş beş yatağında yetmediğini, Sağlık Bakanlığı'ndan yeni bir yatırım ihtiyacının doğacağını da biliyoruz. Dolayısıyla bizler o bizden sonraki neslin gölgede oturması için ağaçlar dikmeye devam ediyoruz. Bunu yaptığımız zaman inşallah biz Adana'yı sağlık turizmi için hazır olacağını göstereceğiz. Kaldı ki buradaki değerli Hazirun, Sağlık Bakanı'nın yardımcısı, Adana'nın değerli valisi, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili, bütün oda başkanları, Kalkınma Ajansı'nın değerli genel sekreteri, özel sektörün temsilcileri, Emniyet Müdürü'nün varlığı Adana'nın zaten o sağlık turizm potansiyeline, yani diğer nesillere hazır olduğunu gösteriyor. Sağlık Bakanlığı hazır, Kültür ve Turizm Bakanlığı hazır, Ekonomi Bakanlığı, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı hazır. Özel sektörümüz hazır ve onlar da gayretle çalışıyorlar. Bizler hazır olduğumuz için inşallah artık yeni, e, süreçlere adım atabiliriz. Son sözümü Sadi Şirazi'den bir sözle, e, sonlandırmak istiyorum. Sadi Şirazi merhum gerçekten olağanüstü sözleri olan bir değerli filozof. Diyor ki, sevmeyene karınca yük, sevene filler karınca. Dağı bile taşır insan, aşık olup inanınca. Bizler buna inanıyoruz. İnşallah başaracağız. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.